Türkiye Cumhuriyeti'nin 100. Yılını taçlandıran 4. İkinci asırda dünyayı Ankara'da buluşturan ikinci Uluslararası Kongre. Türkiye bir kez daha dünya tıbbına yön veren 13 ülkeden organ naklinde öncü bilim insanlarının katkı sağladığı kongreye ev sahipliği yapıyor. Bu gurur tablosunun mimarı Profesör Doktor Mehmet Haberal. Profesör Haberal'ın kurucusu olduğu Türkiye Organ Nakli Derneği, Orta Doğu Organ Nakli Derneği, Türk Dünyası Transplantasyon Derneği ve Organ Nakli Derneği'nin Uluslararası Kongresi Kızılcahamam Patalya Termal Otel'de başladı. Ana tema beyin ve kardiyak ölümü. Açış konuşmasını Profesör Doktor Mehmet Haberal yaptı. Meslektaşlarına katılımları için teşekkür etti. Hayatını kaybeden Başkent Üniversitesi eski rektör yardımcısı, Sağlık Bilimleri Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Nermin Yeniköse'yi andı ve açış konferansını verdi.
Good morning. I'm actually really very pleased and honored
Sizleri burada ağırlamaktan onur ve mutluluk duyuyorum. Bugün gerçekten hepimiz adına onur duyulacak bir gün. Her zaman belirttiğim gibi bazı hastalıklar sadece hasta ve doktor arasındadır.
to have you all, especially
Bazılarında ise toplumun rolü vardır. Yanıklar gibi. Yanık her yerde her zaman olabilir.
President-elect of Transplantation Society,
Bu nedenle dikkatli olunmalıdır.
John, and immediate past president, Marcelo, and also Jeremy.
İkincisi ise kronik organ hastalığıdır. Ben organ nakli faaliyetlerine başladığım günden bu yana şunu ifade ediyorum. Organ naklinde hasta kabulünde psikolojik, sosyolojik ve ekonomik etkiler vardır. Bu arada Marcelo'ya teşekkür etmek istiyorum. Maalesef çok kıymetli bir çalışma arkadaşımızı kaybettik. Nermin Köse bizimle 25 yıldır çalışıyordu. Kendisi aynı zamanda Başkent Üniversitesi'nde rektör yardımcılığı yaptı ve yakın zamanda Sağlık Bilimleri Fakültesi Dekanlığı'na atanmıştı. Bir kongreye katılmak üzere Amerika Birleşik Devletleri'ne, Chicago'ya gitmişti. Beyin kanaması geçirdi. Maalesef kendisini kaybettik. Gerçekten çok üzgünüm.
Always remember her with us.
Tüm Başkent ailesi çok üzgün. Kendisini hep hatırlayacağız. Allah rahmet eylesin.
All of the really sad for her, and God bless her.
Evet, organ nakli deyince ilk akla gelen isim şüphesiz ki organ naklinin babası Thomas Starzl'dır. Ben ve John da kendisiyle çalıştık. Bunun için gurur duyuyoruz. Hastalar organ nakli sonrasında yeni bir hayata başlıyorlar. Ancak ne yazık ki yeteri kadar organ yok. Gerçek şu ki bir bağışçı asgari 8 kişinin hayatını kurtarıyor. Sizlere çarpıcı bir örnek.
Example for is the historical background. One Organ, three generation. You know, these ladies
Bir organ ve üç kuşak. Resimdeki hanımefendiye 1990'da nakil yaptım. Kendisi organ nakli merkezimizde sekreter olarak çalışmaktadır. Evlendi, oğlu oldu ve diğer resimde oğlunun bebeğini görmektesiniz. Üç kuşak bir arada. Gerçekten çok güzel. Başka bir resimde bir aile görmektesiniz. Ürdün'den geldiler. Oksalozis durumu söz konusuydu. Domino nakille hastalar sağlıklarına kavuştu. Organ nakli faaliyetlerinde her zaman çok aktifiz. Ülkemizin 100. yıl kuruluşunu bildiğiniz gibi her yerde kutluyoruz. Hepimiz gururluyuz. Ben de herkes gibi ülkemle gurur duyuyorum. Ve başta Cumhuriyetimizin kurucusu Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'e ve silah arkadaşlarına, tüm şehitlerimize büyük saygı duyuyorum. Aynı zamanda Hacettepe Üniversitesi'nin kurucusu, değerli hocam Profesör Doktor İhsan Doğramacı'yı da her zaman şükranla anıyorum. Amerika'dan Türkiye'ye döndüm ve ilk böbrek naklini 3 Kasım 1975'te gerçekleştirdim. Ancak amacım insanlara ölüden organ nakli yapmanın da mümkün olduğunu göstermekti. Bu şekilde nakil yapacağım ilk böbreği Avrupa Organ Nakli Vakfı'ndan temin ettim ve ülkemizdeki ilk ölüden böbrek naklini 1978'de gerçekleştirdim. Ayrıca ölüden nakil edilecek organın 100 saatten fazla saklanabileceğini de kanıtlamış oldum. Soğuk iskemi süresini 12 saatten 100 saate, hatta 100 saatten de fazlasına uzattık. O zamanlar Türkiye'de organ temini hususunda bir yasa yoktu. 3 Haziran 1979'da Meclis ve Diyanet İşleri'nin de katkılarıyla organ ve doku nakli yasasını çıkardık. Ne yazık ki günümüzde organ kaçakçılığı ciddi bir sorun oluşturmakta. 2008 yılında Türkiye Organ Nakli Derneği ve Dünya Organ Nakli Derneği birlikte bir toplantı düzenledik. İstanbul Deklarasyonu'nu yayımladık. Günümüzde ülkemizde yapılan böbrek nakillerinin %22'si, karaciğer nakillerinin ise %30'u ölü insandan yapılmakta. Ayrıca organ nakliyle ilgili yasalara harfiyen uyulmakta. Başkent Üniversitesi 4 farklı organ nakli merkezine sahiptir ve 1982'den bugüne organ nakli operasyonları gerçekleştirmektedir. Seneye Dünya Organ Nakli Derneği'nin kongresi İstanbul'da yapılacak. Sizleri şimdiden davet ediyorum. İstanbul'a gelmek çok kolay. Türk Hava Yolları ile direkt gelebiliyorsunuz. Şunu unutmayalım ki bizler aslında organ bağışı yapmıyoruz, hayat bağışlıyoruz. Bu çok önemli bir toplantı. Çünkü bu toplantıdan sonra beyin ölümü ve dolaşım sistemi ölümü gerçekleşmiş bir donörden organ nakli yapmanın önemini bir kez daha anlayacağız. Çok fazla organ nakli bekleyen insan var ve bizler ölüden organ nakliyle daha fazla hastayı tedavi edebiliriz. Bu sempozyumu bu yüzden sizin gibi değerli uzmanlarla yapma kararı aldım.
you expert, you will present it your experience, and I'm sure that after this meeting you'll be able to increase the organ donation.
Katılımınız, katkınız için teşekkürler.
Thank you.
Ardından İspanya'dan gelen Bağış ve Nakil Enstitüsü Başkanı Profesör Doktor Marti Manyelik çıktı kürsüye.
Hello, good morning, dear friends. Very happy to be here together again in this venue in Ankara, but always Mehmet have the so kind to invite and to discuss about
Tekrar burada Ankara'da olmaktan son derece mutluyuz. Mehmet Haberal bizleri davet etmek, bir araya getirmek ve nakille ilgili konuları tartışmamızı sağlamak konusunda her zaman çok aktif.
here every time more and more in these health professionals is organ and tissue donation.
Bugünkü konu beyin ve dolaşım sistemine bağlı ölümler. Umarım tüm soruların cevaplarını bu kongrede bulabileceğiz.
That is what any
Bu sıralarda oturan birçok cerrahımız en iyiler arasında.
says that what my doctor from ICU emergency area, Pinar here, also from the Basque University, if they work in donation, donation will grow.
Bu konuda çalışma yapan insanlara ihtiyacımız var. Ölen insanlarda organ bağışının artırılması gerekiyor. Bakmamız, motive etmemiz, yönetmemiz ve profesyonelleşmemiz gereken alan burası.
Not because you have <laughs> the best surgeon here.
Hekimlerin bu toplantılara her zaman katılmaları gerek. Çok teşekkürler.
Thank you. Have a good day.
İran'dan katılan İran Transplantasyon Derneği Başkanı Profesör Doktor Ali Malek Hüseyin de Haberal'a teşekkür etti.
I want to thank to Professor Haberal organized this very nice meeting to see the very
Öncelikle Profesör Haberal'a bu güzel toplantıyı düzenlediği için teşekkür etmek istiyorum.
old and also the best friends here.
Tüm eski ve iyi dostlarımı tekrar gördüğüm için çok mutluyum.
This is my chance to see most of my friends in the past 2 months, two times.
İran'da sadece belli bir kısım organ nakline sıcak bakıyor ve bizim organ nakliyle ilgili herhangi bir yasamız yok.
So I want only to present some picture from the Shiraz, because in the Shiraz just
Bu yüzden herkesle konuştuk ve herkese sorduk. Sadece Fars bölgesinden 100 kişi organ bağışı yapmayı kabul etti. Sizlerin de yardımıyla İran'da çeşitli yerlerde küçük sempozyumlar düzenleyerek halkı teşvik edebiliriz.
less than 3 months ago, we have a Congress there. And the most attractive part was
Umarım ileride daha fazla organ nakli yapabiliriz.
some areas is about 8.
Çok teşekkür ederim.
Thank you so much.
Açılışta son söz Dünya Organ Nakli Derneği seçilmiş başkanı Profesör Doktor Can Fang'a aitti.
Well, here today, Professor Haberal pointed out many of the other past presidents that have
Organ Nakli Derneği seçilmiş başkanı olarak bugün burada bulunuyorum. Profesör Doktor Mehmet Haberal da bugün burada bulunan birçok eski başkana işaret etti. Bu sempozyumda bulunmaktan ve gösterilen çabadan ve kadavradan nakil çalışmalarını desteklemekten dolayı onur duyuyorum. Profesör Mehmet Haberal, İstanbul Deklarasyonu'nun ülkeler içinde kendi kendine yeten organ bağışı ihtiyacının altını çizdiğini ifade etmiş ve organ naklinin gelişiminin bir parçası olarak kadavradan nakil ihtiyacını vurgulamıştır. Bence eğer geçmişe dönüp Profesör Haberal'ın gösterdiği gibi 60'lardaki organ nakli tarihine bakacak olursak, organ nakil oranlarının müthiş derecede geliştiğini görebiliriz. Bu gerçekten muhteşem bir sempozyum ve herkesin diğerlerinin tecrübesinden bir şeyler öğrenmeleri için harika bir fırsat niteliğinde.
the history of organ transplantation in the 60s, the outcomes for.
Profesör Haberal'a ve organizasyon komitesine çok teşekkür ederim.
And so thank you, Professor Haberal and the organizing committee.
Profesör Doktor Mehmet Haberal, Profesör Doktor Marcelo Kantorovich ve Profesör Doktor Ali Malek Hüseyin'in başkanlığını yaptığı ilk oturumda Avustralya'dan katılan Profesör Doktor Jeremy Chapman kürsüdeydi.
And the topic of his presentation is in situ organ perfusion.
Thank you. And Mehmet, thank you for convening this international symposium.
Mehmet, bu uluslararası sempozyumu organize ettiğin için çok teşekkür ederim.
And I'm sure recording it and placing it into the lexicon of our debate about the issues and hopefully improving the outcomes.
Bunu kaydedecek, kesinlikle konular hakkında tartışmalarımızın içerisine ekleyecek ve umarım ortaya çıkan sonuçları iyileştirebileceğim. Küresel Organ Bağışı ve Organ Nakli Değerlendirme Merkezi'nin son yayınlanan verilerini kullanacağım.
I'm going to end in somewhere similar place to John, but I'm going to get there in a different way.
Ne yapmaya çalıştığımızı, nereye gidiyor olduğumuzu ve zorluklarımızın neler olduğunu anlatmaya çalışacağım.
My declaration of conflict of interest is the journal.
Amerika Birleşik Devletleri'nden Profesör Doktor Francis Delmonico online bağlantıyla katıldı kongreye.
Frank, do you hear me?
Yes, I hear you very well. Thank you, Mehmet, for having me. I'm sorry that I can't be with you.
Sayın Haberal, beni davet ettiğiniz için teşekkür ederim.
These days there's a limitation of travel, but I'm delighted and honored.
Aranızda olamadığım için çok üzgünüm. Ama bu derece önemli bir konuda sizlerle fikir paylaşımında bulunacağım içinse çok mutluyum. Beyin ölümü, beynin tüm işlevini tamamen ve kalıcı olarak yitirmesidir. Beyin ölümü gerçekleşmiş kişinin solunum yapması da mümkün değildir. Ölüm hem nörolojik hem de dolaşıma bağlı kriterlerle duyurulabilir.
Thank you, Frank.
Kanada'dan Profesör Doktor Marcelo Kantorovich de kardiyak ölüm sonrası böbrek bağışıklığıyla ilgili deneyimlerini aktarmak için kürsüdeydi.
Well, thank you very much, Mehmet, for your kind invitation. It's very nice to be here with you.
Profesör Doktor Mehmet Haberal'a nazik daveti için teşekkür ediyorum. Bugün burada siz meslektaşlarım ve arkadaşlarımla olmak çok güzel. Ailemle beraber gibiyim. Geçen Eylül'de birçoğumuz Buenos Aires'teydik. Açılış töreninin ardından herkes alanda dans etmeye başladı. Bu beni gerçekten şaşırtmıştı. Organizasyondan sorumlu kişi olarak her şeyi bildiğimi zannediyordum. Ancak bilmediğimi fark ettim. Mehmet Haberal ve birçok arkadaşımız dahil herkes dans ediyordu. Umarım bir araya bu şekilde gelebileceğimiz daha birçok toplantımız olur. Çok teşekkürler.
Kanada'dan Andrea Herrera Gayol'un moderatörlüğünde bir panel de gerçekleştirildi. Orta Doğu'da beyin ölümü sonrasında organ bağışının neden düşük olduğu tartışıldı.
He was going directly to the plant to talk to the employees and ask them.
Haberal verilen arada konuklarıyla yakından ilgilendi. İkinci oturumdaysa Lübnan'dan Profesör Doktor Antoine Stephen bağlandı kongreye. Sunumunu yaptı, Haberal'a teşekkür etti.
Thanking Professor Haberal for his kind invitation.
Sonrasında Kuveyt'ten Profesör Doktor Mustafa Al-Musavi çıktı kürsüye.
Thank you very much, Jeremy, and many thanks Professor Haberal, for your kind invitation and hospitality.
Profesör Haberal, nazik davetiniz ve misafirperverliğiniz için çok teşekkür ederim. Bizler buradayız ama kalplerimiz Gazze'de ölen masum insanlarla. Özellikle de neden öldüğünü bilmeyen binlerce çocuk, kadın ve yaşlılarla birlikte. İsterseniz biraz ölüm kavramının evrilme ve değişme aşamalarını konuşalım.
Mustafa, thank you.
Türkiye'den Profesör Doktor Sibel Benli'nin sunumunun ardından son konuşmacı Suriye'den Profesör Doktor Bassam Said'ti.
First of all, I would like to thank Professor Haberal for his kind invitation for me to be part of this great meeting.
Öncelikle Profesör Haberal'a nazik daveti ve bu muhteşem toplantıya katılma imkanı verdiği için çok teşekkür etmek istiyorum.
Thank you very much.
Benim sunum konum ülkemdeki kadavradan organ naklinin durumu. Tüm nakil faaliyetleri sadece canlı donörden yapılmakta.
44 years ago, back in 1979.
Profesör Doktor Mehmet Haberal, yoğun ve verimli geçen ilk günün ardından konuklarını Hoş Geldiniz kokteylinde ağırladı.